Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, bugün Riyazu Salihin 986. hadis-i şerifi inşallah işleyeceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yolculuk bir azaptır. Doğru dürüst yiyip içmekten, uyumaktan insan alıkoyar. Herhangi biriniz işi bitince evine dönmekte acele etsin. Yolculuk hakikaten bir zahmet. Oradaki çekeceğimiz sıkıntılar bir an önce işimizi bitirip evimize dönmeyi gerekli kılıyor. Peygamberimiz de aman diyor, ağzınızı sağda solda ayırmayın, işiniz bitti mi evinize hemen dönün. Hem bu hadis-i şerifte hem bir sonraki hadis-i şerifte eve hemen dönmeyle alakalı evin içerisindeki bayanlara da düşen vazifeleri söyleyeceğim inşallah. Her ne maksatla, her ne sebeple olursa olsun insanın evinden, ocağından, yurdundan ayrılıp sefere çıkması alışılmışın dışında bir takım sıkıntıları da beraberinde getirir. İnsanı sıkıntıya sokan her şey bir çeşit azaptır. Bakın mesela dişimiz ağrır. O diş ağrısı kabir azabı efendim, kabir azabıyla aynıymış. Kabir azabını görmedik ki aynıymış biliyoruz. Ha, çok sızlıyor, çok ağrıyor demektir. Onun için de insanın olağan dışı yaşadığı her şey kendisi için bir azap olabilir. Mesela sefere çıktın, yolculuğa çıktın. Yolculukta otelde kalman icap edebilir. Kaldığın otel temiz olmayabilir. Bazı insan yatak seçer, bazı insan yastık seçer, bazı insan yemek seçer. Yani istediği çeşit yemek çıkmıyor. Mesela ya insan Umre'ye gidiyor. 10-15 gün kalacak. 10-11 gün Mekke'de, 3 gün Medine'de kalacak. Efendim Medine'deki oteldeki yemekler hiç yenmezdi, sıkıntı yaşadık. Ya 3 gün hiçbir şey yemesek de hayatımız devam eder mi? Eder. Oraya da gitme imkanın varmış. Oradaki bir Türk lokantası bulup da karnı doyurma imkanın var mıydı? Vardı. Ama niye bunu büyütürüz? Demek ki yolculuk azaptır. Ha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen bunun yanında bir şey daha söylüyor. Seyahat edin, sıhhat bulursunuz. Ya bir tarafta azap, bir tarafta sıhhat. İkisi beraber olur mu hocam? O zaman hadisler birbirine ters mi? Birisi uydurma hadis mi? Yok. İkisi de çok sağlam hadis-i şerifler. İkisi de birbirini tamamlayan hadis-i şerifler. Bakın bir örnek vereceğim. Doğuya pazarlamacısınız, gittiniz.
Buradan yola çıktınız, akşam oraya vardınız, dedin ki dinleneyim, yarın sabah dinç bir şekilde hemen işimin başına döneyim. Akşam vardınız, daha önce ayarladığınız otel çok pis. İçeriye giremediniz kokudan, tütüden. Yastığa yattınız, sen sert yastık seversin, yumuşacık yastık koymuşlar. Yumuşak yastık seversin, sert yastık koymuşlar. Yorgan ona göre, çarşaf ona göre. Sabaha kadar sağa döndün, sola döndün. Azap mı? Azap. Ama bununla beraber sabah kalktın, çok güzel ticaret oldu. Aldın, sattın, aldın, sattın. Bereket oldu. Ama o bereket akşam yine otele dönüp aynı sıkıntılarına engel değil. Evet, seyahatte sıhhat buluruz ama o azabın içerisinde sıhhat buluruz. O azabın içerisinde sıhhat buluruz. Şimdi bazı insanlar ya hocam ne gerek? Bakın mesela bir örnek vereceğim, enteresan. Avrupa'dan izne gelenler var. Hiç aklım almazdı. Onların koskoca bir ev alması, koskoca bir ev yaptırması. Ya diyordum ya 3 haftalığına ya 4 haftalığına geliyorsunuz. Ya 5 haftalığına geliyorsunuz. Bunun bir haftasında denize, bir haftasında bilmem nereye gidiyorsunuz. Yani 2-3 hafta kalacağınız yer için niye ev alıyorsunuz? Acaba yatırım amaçlı mı? Yok hocam diyor, yatırım amaçlı değil. Niye ya? Babamın evi bile olsa vardığımız zaman çoluk çocuk rahat edemiyoruz. Kardeşimizin evi bile olsa çoluk çocuk rahat edemiyoruz. İlla insanın kapısını açıp gireceği, rahatça soyunup yatacağı ev lazım. Düşünüyorum, çok doğru. Bakın sefer, ya Avrupa'dan memleketine gideceğiz, özlemişler bilmem ne yapmışlar ama o ayrı bir şey. O seyahat etmek, sıhhat bulmak ayrı bir şey. Ama burada babasının evinde yapamadığı, o rahat edemediği ortamın azabı ayrı bir şey. Adam Çin'e gidiyor. Diyor ki ya yiyecek bir şey bulamadık. Ya Allah'ın tavuğuna hasret gittik diyor ya. Öyle kebap mebap onu geç. Allah'ın tavuğuna hasret gittik. Olmadık envai çeşit hayvan haşerat var. Yiyorlar bunları. İşte bu azap değil mi? Kesinlikle azap. Ondan dolayı yolculuk bir azaptır. Bir an önce hemen dön evine. Sağda solda ağzını ayırma. İkincisi, döneceğiz de ne zaman döneceğiz? Peygamberimiz diyor ki uzun bir süre ailesinden ayrı kalan kimse evine gece ansızın gelmesin. Birinci hadiste, ikinci hadiste özel bir şey anlatacağım demiştim ya. Evdeki kadınlarımız.
Niye aniden gelmeyin diyor biliyor musun Peygamber Efendimiz? Aniden gelirsin. Abdullah bin Revaha böyle aniden eve girmiş, hanımını arkadan böyle bir erkeğe benzetmiş, çekmiş kılıcını, vay benim evde bir erkek var ha gecenin bir yarısı. Sonra benim benim falan derken ortaya çıkmış da neredeyse hanımını öldürecekmiş ya. İşte sürprizler böyle sıkıntılar beraberinde getirebilir. Ya da ansızın gece zehir hafiye gibi eve girip de evde birisi mi var? Sen böyle girersen o hanımından sen nasıl güzel bir muamele bekleyeceksin ha? Ha, gece eve ansızın girmeyin. Gece girmek icap edebilir. Telefon aç, hatun bizim otobüs, bizim uçak şu saatte gelecek. Allah izin verirse inşallah gece 3 gibi eve gelirim de. Evdeki hanımın da senin için hazırlık yapsın. En önemli tarafı bu. Sürpriz yapmak yok. Hanım çünkü kılık kıyafeti düzgün olmayabilir, saçı başı düzgün olmayabilir. Yani bütün vücut olarak, psikolojik olarak düzgün olmayabilir. Ya kocam gelecek deyip bir hazırlık, kendini süslesin, güzelleştirsin, güzel elbise giysin. Kocanızı eve çekmek sizin elinizde. Eğer sen pazara giderken, evin altındaki markete giderken en güzel elbiseni giyip de kocan uzun bir yoldan geleceği zaman kokmuş, yağlı, ozonlu bilmem neyli elbiseyle kocanı karşılarsan sen o kocadan nasıl bir mutluluk havası bekleyeceksin bacım ya? Onun için bayanlar aman ha, eşinizi güzel karşılayın. Eşinizi kapıda karşılayın. Güzel elbiseyle karşılayın. Hal hatır sorun. Onun o günkü yorgunluğunu sizin kapıdaki hoş geldin demeniz alır. Ama adam anahtarın yok mu niye zile bassın? Niye zile bassın ya? Niye anahtarla kapıyı açsın? Tabii ki zile basacak. Hatun hazırlan. Ben geliyorum bak. Aşağıdan yukarı çıkıncaya kadar bari bir hazırlık yap. Saçını başını bir düzelt. Kendine bir çeki düzen ver. Onun için kadınlar kesinlikle kocalarını güzel karşılamaları lazım. Sabahları onları güzel uğurlamaları lazım. Erkekler de zehir hafiye gibi birden eve dalmaması lazım. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.